Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve yandaki çana tıklamayı unutmayın. Bildirimleri açın yani. Bugünkü videoda Valorant'ta nasıl bir çözüm buldum ekran çözünürlüğü için. Onu anlatacağım sizlere. Şimdi aşağıdaki arama çubuğuna tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya ne yazıyoruz? Aygıt yöneticisi yazıyoruz. Buraya girdikten sonra ekranı büyüteyim şöyle. Monitörlere gelip şuradaki şeyi devre dışı bırakıyoruz arkadaşlar. Devre dışı yapın bunu. Bu sizde büyük ihtimal şöyle etkin olacaktır. Tamam mı? Etkin. Buna böyle gelip devre dışı yapacaksınız. Korkmayın, şey görüntü gitmez. Sonra buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar buraya girip yüzde app data yüzde yapıyorsunuz. Buraya girip sonra yukarıdan app data'yı seçiyorsunuz. Local Valorant Save it yapıyorsunuz buradan. Config en üstteki Windows Gamer User Settings, şu ikisini, yani şu işaretlediğim ikisini bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi yapın arkadaşlar. Hepsini. Tamam mı? Sonra buradan kapata basın. Kaydet deyin. Ve sonra oyuna girin. Oyun sonra tam ekran olacaktır. Bekleyelim girsin. Şu an O B S falan açık olduğu için biraz yavaş açılabilir. Ee, ama size bir şey sormam gerekiyor. Ben ayarlara tıkladığımda çözünürlük değişmemiş gösteriyor. Onu bilen varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de çözünürlük değişmiyor ama oyun dışından yaptığım için ekran büyüyor. Şu anda gördüğünüz gibi oyun büyük ekran. Tam ekran yani. Yanlarında <coughs> siyah bar falan yok. Aa, maçta mıymışız biz? Harbiden maçtaymışım ha.
Geliyor.
Bu ben değilim oynayan şu an. Biri gitme. Oğlum ilk defa girdim ona, ses efektleri falan güzel yapmışlar yani. C S kadar iyi mi?
Bir düşman kaldı.
Bence değil yani. Neyse şu an oyundan çıkayım. Ha, bir de şunu göstereyim çıkmadan önce. Görüntüye geliyorsunuz. Gör... Bir dakika dur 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 dur. Heh. Görüntüye geliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çözünürlük özel diyor. Bunu düzeltemedim. Bunun sorununu bilen, cevap, çözümünü bilen yorumlara yazsın. Oyun şu anda sıkıntı yok. Oynatıyor tam ekranda ama işte şu şunu ayarlayabilsem güzel olacak. Bir de benim monitörüm şey, e, televizyon kullanıyorum monitör yerine. Belki ondan da alakalıdır.
Neyse arkadaşlar, çözüm işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanala abone değilseniz abone olun. Bay bay.